Merhabalar, ben Şef Fehmi Samancı. Sizlere bugün etli yaprak sarma yapmayı göstereceğim. Etli yaprak sarma yapmak için tabii ki dolma içine ihtiyacımız var ve bu dolma içini daha önce başka bir videomuzda göstermiştim nasıl yapıldığını. Patlıcan, kabak ve domates dolması yapmıştık. Aynı içi kullanarak yaprak sarmasını yapacağız. Bunun için tabii ki asma yaprağına ihtiyacımız var bu yemek için ama Anadolu mutfağına baktığımızda, Türk mutfağına baktığımızda çok farklı yapraklarında bu amaç için kullanıldığını görebiliyoruz. Açıkçası yenebilen bütün yapraklardan yaprak sarması yapabilirsiniz. Onun dışında yapraktan biraz bahsedelim, asma yaprağından. İki şekilde tedarik edebilirsiniz asma yaprağını. Bir tanesi taze asma yaprağı, bir tanesi de salamura asma yaprağı. Bugün biz salamura kullanıyoruz. Mevsimine göre tabii ki taze yaprakları çıktığı zaman üzümlerin, asmaların, o zaman taze yapraklarda toplanıp yaprak sarma yapılabilir. İşlem olarak birkaç küçük farklılık var ikisinin arasında. Eğer taze yaprak kullanıyorsak önce bir kaynar suda kısa bir süre haşlamamız gerekiyor yumuşaması açısından. Ama salamurada ise kaynatmaya gerek yok ama salamurada tabii çok tuzlu olduğu için korumak için tabii tuza basılıyor yapraklar ve tuz tabii ki yumuşatıyor. Ama çok fazla tuzlu oluyor. O yüzden salamura yaprağı da kullanmadan önce bol suda, hatta ılık suda yıkamanız gerekiyor, bekletmeniz gerekiyor. En az bir yarım saat bekletip bol bol suyunu değiştire değiştire yıkayıp o tuzunu atmanız gerekiyor. O zaman çok daha lezzetli olacak yemeğiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle yaprakları ayırdım. Bakın iki tane ayrı kapta yaprak var. Bunun sebebi de şu, bu kalın olan yaprakları içinden çıkan salamura yapraktan çok kalın parçalar çıkıyor. Bakın bunun gibi çok büyük ve kart dediğimiz yapraklar. Bunu kullanmak istemiyorum tabii ki yemeğimde. Çünkü yerken çok rahatsızlık veriyor insanlara sert olduğu için. Ama bu yaprağı da çöpe atmıyorum. Ne yapıyorum? Bir tenceremizin dibini kaplayacağız bu yaprakla. Bir de yaprak sarmalarını dizdikten sonra üstünü kaplamak için kullanacağım. Aslında bir nevi yağlı kağıt yerine kullanıyoruz yaprağı. Hani merak edenler eskiden yağlı kağıt yokken ne kullanılıyor diyenler için güzel bir örnek bu da. Bu tarz şeyleri kullanabilirsiniz kapatmak için üstünü yemeğin pişirirken. Taze yaprakları daha ince olan, ufak olanları ayıkladım ve saplarını kestim. Bakın normalde böyle çıkıyor salamura genelde. Şu yaprakları buradan dallarını kopartabilirsiniz veya bir bıçak yardımıyla düzgünce kesebilirsiniz. Bu şekilde yıkamış olduğunuz için çok fazla su olacaktır. Onu da suyunu da süzdürmemiz gerekiyor. Yıkadıktan sonra bayağı yaprakları sıkarak önce bir suyunu süzdürüyorsunuz. Daha sonra da bir kabın, bir tencerenin kenarına bu şekilde dizerek iyice kurumalarını sağlayabilirsiniz. Böylelikle yaprak sararken de hayatınız daha kolay olacak. Hemen başlayalım sarmaya. Öncelikle düzgün bir yaprak seçiyorum. Damarlı kısmı içe bakacak, yani içte kalacak. Sardığımızda dışında parlak kısmı, şu kısmı, damarsız kısmı kalacak. Ona dikkat edelim. Evet, iç koyuyorum. Yine diğer dolmalarda yaptığım gibi çok fazla iç doldurmuyoruz. Çok büyük olmamalı. Daha sonra şu alttaki iki kapağı şu şekilde kapatıyorum. Ve kenarlardan düzgünce katlıyorum. Ve daha sonra da sıkı bir şekilde sıkarak sarıyorum. Hemen biraz daha büyüğünü de yapayım. Burada içlerini ayarlayacağız ki aynı boyutta olsun. Sonuçta profesyonel olarak bu işi yaptığımız için ve müşteriye hizmet edeceğimiz için hani tabaktaki yaprak sarmaların aynı şekilde olmasına dikkat edeceğiz. Bu da büyüklüğüne göre içini ayarlamamız lazım ki aynı büyüklüğe getirebilelim. Yoksa bir tanesi çok büyük, bir tanesi çok küçük olur. O yüzden içini hani büyük yaprak diye çok fazla koymayalım. Eşit yapmaya çalışalım. Bu şekilde şu kenarlarından kulak dediğimiz yerler çıkmayacak. Bu şekilde koydum. Evet, hemen bir tane daha yapalım. İçini koydum. Şuradaki kanatları önce kapıyorum düzgün bir şekilde. Ya tabii bunun farklı yöntemleri olabilir. Herkesin alıştığı daha değişik bir yöntem olabilir. Ben böyle alıştım. Hani ben ustamdan böyle öğrendim. O yüzden bu şekilde hep devam ettim yapmaya. Elim de buna alıştı. Kimisi mesela hiç tahtanın üstüne koymadan yapıyor. Bu şekilde tabii daha düzgün olduğunu düşünüyorum. Bir de hani ben de kendi ailemde böyle minik olarak öğrendiğim için hep böyle minik minik yaparak devam ettim. Tabii daha zahmetli, böyle uğraşmak gerekiyor ama zaten bizim işimizin özü de bu. Uğraşmamız gerekiyor güzel olsun diye. Evet arkadaşlar, yaprakları sardık. Şimdi artık tencereye yerleştirme zamanı geldi. Bunun için de birkaç ufak işlem yapacağız. Hani bunlar çok illa yapmanız zorunda olan şeyler değil ama bence ben tavsiye ediyorum. Hem lezzet açısından hem lezzet verecek yemeğe koyacağımız ürünler tencereye hem de biraz koruma sağlayacak. Nedir bu? Soğan ve havuç koyacağız tabanına tenceremizin. Şu şekilde ince ince doğradığım soğan ve havuçları karışık bir şekilde koyacağım. Bu sayede hem dipten tutmasını engellemiş olacağız. Daha bir koruma sağlamış olacağız. Yaprağı direkt ateşe gelmemesini sağlayacağız. Hem de lezzet vermiş olacak. Hatta daha da yöresel yemeklere baktığımızda kuzu kemiği de koyabilirsiniz tencerenin altına. O müthiş lezzet veriyor. Zaten kuru patlıcan dolması gibi kuru şeyleri yaparken kesin koyuyorlar. Benim de çok hoşuma giden bir şey açıkçası. Evet, şöyle Bütün tabanını kaplamış olduk. Çok çok az da biraz kemik suyu koyuyorum tabana şimdiden. O havuç ve soğanlar da tabana yapışmasın diye. Şöyle hafif oynar olsun. Kemik suyu kullanacağım zaten yemekte de. Daha sonra da bu en başta söylemiştim. Kalın yaprakları ayırmıştık hatırlarsanız. Onları da yine tabanına tencerenin kapatıyoruz ki yine dediğim gibi direkt ateşe maruz kalmasın sarmalar. Hem de yanma tehlikesini de ortadan kaldıralım. Çok fazla pişirirseniz dibi tutacaktır elbette ki. Evet, şu şekilde güzel. Şimdi tenceremiz artık yaprak sarmalarımızı koymaya hazır. Şimdi güzelce düzgün bir şekilde onları dizeceğim. Bunu da mümkün olduğunca düzgün dizelim arkadaşlar şu şekilde ki hepsi aynı anda eşit bir şekilde pişsin. Hem de şekilleri bozulmasın en önemlisi. Sonuçta uğraşıyorsun bunu yapmak için. Düşünün çok büyük miktarlarda yaptığınızı, oldukça zahmetli. O yüzden de özenli dizmemiz lazım, özenli pişirmemiz lazım. Ve hafif de böyle sıkıştırırsak şekillerini koruyacak. Hatta zaten biraz sonra göreceksiniz, en son üstüne ağırlık da koyacağız. Üstten de şeklinin bozulmaması için. Evet, bu yemekleri bilmek, öğrenmek, yapmayı bilmek çok değerli. Bunlar bizim çünkü eskiden beri evlerimizde de, restoranlarda da yapılan yemekler. Ama tabii zaman içerisinde unutuluyor bir kısmı. O yüzden özellikle genç aşçılara önerim, bu yemekleri bilin yapmayı. Daha sonra yenilikler yapmak çok daha kolay olacak size ve çok daha anlamlı olacak açıkçası. Daha güzel yemekler yapabileceksiniz. Sonuçta bu bizim kültürümüzden gelen yemekler. Bunları bilerek, öğrenerek geleceğe dair daha yeni reçeteler oluşturabilirsiniz. Ama önce bunları iyi bilmenizde fayda var. Evet, gördüğünüz gibi iyice sıkı sıkı yerleştirdim. Hatta bakın aralarda tabii boşluklar var. Şöyle boş yaprakları alıyorum. O boşluklara da onları da koyuyorum. Böylelikle dediğim gibi şekilleri bozulmayacak. Evet, şu anda oldukça güzel. Bir de suyunu hazırlayacağım. Dediğim gibi kemik suyu kullanıyoruz. Biraz kemik suyu, biraz da salça koyacağım. Yine hep tekrarlıyorum, bir kez daha tekrarlayayım. Orijinalinde tabii orijinal yemeklerimizin hiçbirinde domates, salça gibi domates ürünleri yok elbette ki. Bu topraklarda olmadığı için. Ama daha sonradan domatesin gelip kullanılmasıyla beraber mutfağımıza entegre olmuş bir ürün domates ve domates ürünleri. O yüzden ben de günümüzün ağız tadına uygun yapacağım bunu da. Şöyle kemik suyuyla salçayı eziyorum. Güzelce karıştırdım. Üstüne döküyorum.
Evet, şöyle bir sallayalım tencereyi. Hem su miktarını görelim. Bakın su miktarında biraz daha koyayım. Çok aşırı fazla su koymayacağız. Yani böyle baktığımızda su gözükmeyeceğiz. Ama şöyle eğdiğimizde bakın şu ölçü güzel bir ölçü. Hani genel tencerenizin büyüklüğüne göre tabii su miktarı artacak. Buna dikkat edelim. Sonuçta yaprak da biraz suyunu salacak, kıyma salacak, kendi de biraz sulanacak. O yüzden çok su doldurmayalım ki haşlama olmasın. Bu ölçü gayet iyi. Biraz tereyağı koyuyorum şöyle parça parça. Tereyağlarımızı da güzelce koyduk. Soğuktan koydum. Yavaş yavaş pişerken ısıyla beraber erisin, her tarafa yayılsın diye. Tuz koymuyorum. Zaten içimizde tuz var dolma içinde. Yaprak da salamura yaprak olduğu için tuzlu. Onu da koymadım. Bütün baharatlar yaprağın içinde var. Burada istediğimiz şey yavaş yavaş pişecek. Kısık ateşte yine fokurdadıktan sonra. Daha sonra bütün lezzetler birbirinin içine geçecek. O yaprak da o güzel tadını bırakacak ve yumuşacık olacak. Şimdi artık üstünü de kapatalım ve pişirmeye başlayalım. Bu şekilde aynı tabanına yaptığımız gibi üstünü de kapatıyorum. Evet. Bir de üstünü kapatmazsak yağlı kağıt veya böyle yapraklarla siyahlaştığını göreceksiniz. Onu istemediğimiz için de hem yani buharı da içine hapsetmek için bu işlemi yapıyoruz. Bahsettiğim ağırlık olarak tabak koyuyorum bir tane. Eğer daha çok olsaydı miktarımız daha ağırlık koyacaktım ama bu bir tabak yeterli olur. Ve kapağımızı da kapatmayı unutmuyoruz tabii ki. Güzelce fokurdayana kadar bekleyeceğim. Orta yüksek ateşte fokurdamaya başlayınca kısacağım yine, yavaş yavaş ağır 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 pişecek. Profesyonel mutfaklarda yani restoran ve otelde çalışanlar için de önerim yaprak sarmasını güzel bir gastronoma dizmek, yine ağzını kapatmak yağlı kağıtla vesaireyle. Daha sonra da %100 buharlı fırında pişirebilirsiniz. Oldukça başarılı oluyor. Evet, ocağımızı da açtık. Yavaş yavaş ısınmaya başlıyor. Bakın hemen zaten kaynamaya başladı. Kısıyorum altını. Şöyle bir de arada sallayın yine. Dediğim gibi tabanına yapışmaması için. Bu şekilde ağır ağır pişecek. Uzun süre pişiyor yaprak sarması. Bu kadar miktar için en azından 1 saat, 1,5 saat beklememiz gerekecek. Çünkü dediğim gibi çok ağır ateşte tıkır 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 pişecek. Şimdi bunu pişmesini bekleyeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaprak sarmalarımız pişti. Şimdi onları servis edebiliriz artık. Kapağımızı açıyoruz. Ağırlık olarak koyduğumuz tabağı dikkatlice alalım. Eliniz yanmasın, dikkat edin. Gördüğünüz gibi bakın tabağın olduğu yer nasıl yemyeşil, daha açık yeşil. Tabağın gelmediği yerler ise daha koyu. Aslında biraz da o işe de yarıyor işte. Bu kapak olarak kullandığımız Yaprağı da aldık. Gördüğünüz gibi sarmalar aynı koyduğumuz şekilde duruyor. Şekilleri bozulmadı. Sadece piştiği için tabii ki biraz gevşediler ama aynı düzende duruyor. Tam istediğimiz gibi artık tabağa alabiliriz. Dikkatlice. Evet, tabii ki yaprak sarmanın vazgeçilmez eşlikçisi de yoğurt. Yoğurdumuzu da unutmayalım. Evet, yoğurdumuzu da koyalım. Düzgün bir şekilde biraz da yemeğimizin suyundan alalım. Evet, yaprak sarmamız da hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.